Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün dün akşam başladı bir baş ağrısı. Misafir de vardı. Misafir varken bir şey yoktu. Misafir tam kalkacak zaman bir baş ağrısı başladı. Allah'ım böyle var ya, deli oldum. Ondan sonra neyse kalktım, dedim bir ağrı kesici içeyim dedim. Ağrı kesici içtim, hı bana mısın demiyor. Şekerli su içtim, hı yok. Dedim tansiyonum mu yükseldi acaba dedim. Aynen doğru söylemişim. Kalktım tansiyonumu ölçtüm. Alet var bizde. Eşim o zaman rahatsız olduğunda aldıydı. Tansiyonumu ölçtüm. Baktım ki ne o tansiyon çıkmış 14'e, küçük 10. Büyük 14, küçük 10. Ondan sonra ay şekerli su içtim. Ne yaptıysam ha bana mısın demiyor. Bugün bir arkadaştan konuştum. O dedi ki canım dedi sarımsak çiğne dedi. Suyla beraber yut şöyle dedi. O dedi bayağı dedi şey yapıyor dedi. Düşürüyor dedi. Onunki de yükseliyormuş devamlı. Dedi böyle böyle dedi. Arkadaşlar bugün de işte şey yaptım. Bu baş ağrısı derken falan ne yapayım ne yapayım. Kapat kapıyı. Dedim şey yapayım dedim. Ne onun adı? Köfte, sulu köfte yapayım dedim. Sulu köfteye de sonra dedim şey yapayım. Ne onun adı? Soğanı robotun içine attım. Sarımsak attım. Maydanoz attım. Kıymayı da çıkarttım. Buzunu erittim. Ondan sonra şimdi patatesini şey yapacağım. Biraz şöyle köfteli patatesli yapayım dedim. İyi olur dedim arkadaşlar. Şurada kıymam var. Orta yağlı bir kıyma dedi tarifte. Şuradan da şeylerini atayım. Bu mucukların yerinden de o sandık mucuklar. Şöyle tuzunu atayım. Karabiber. Yaprak biber şöyle biraz acılı olsun dedim. Bir tane yumurta. Şurada var. Oh. Bir tane yumurta arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi maydanoz, soğan, sarımsak. Robotta çekiverdim hemen. Normalde rendeliyorlar da ben rendelemedim.
Şöyle bir ben göz kararı katacağım arkadaşlar. Tarifte 3 yemek kaşığı kattı da şöyle bir yoğurayım. Bakak az gelirse yine atarım içine. Bugün pazara gittim geldim. İyi yoruldum ama hala da başımın ağrısı daha devam ediyor. Gene bir ara böyle olmuştu ama o zaman tansiyonum yükselmemişti. O zaman da ben zannedersem herhalde o zaman da kolesterolüm yükselmişti. Kolesterol yükseldi mi baş ağrısı mı yapar? Bildiğiniz başka bir şey var mı? Yani nasıl bilirim? Bilmiyorum. O gün acile gittiğimizde abo siz görseniz acilin ta ve yeşil alan oradan kapının ağzına kadar. Allah'ım o kadar mı sıra olur? Bekle bekle, kiminin kucağında çocuk, kiminin kucağında hele bilmem ne. Çok şükür benim gripimi biraz hemen hemen şey yaptım yani, atlattım. İlaçlarla beraber. İlaçlar iyiymiş. Doktor iyi ilaç yazmış yani. Ay hiçbir şeye güç yetmiyor arkadaşlar. Pazarda patlıcan 60 lira. Biber 100 lira. Tabi 60 liraya olan da var. Şu şey biberler var ya, onlar 100 lira. Tabii ki almadım. Ondan sonra kabak şey olanlar 15 lira. Normal olanlar 20 lira. Domates 20 liralıktan aldım 1 kilo. 25 lira. Salkım var. O da 30 lira. Ondan sonra başka ne vardı ya?
Bezelye geçen hafta vardı, bu hafta yok. Ben bezelye almıyorum zaten. Tam çıktığı zaman da alıyorum. 10 kilo kadar. Temizliyorum, dolaba koyuyorum, onu kullanıyorum. Geçenlerde de dolaptakini şey yapamadım, öyle hazır aldıydım. Böyle gördüm arkadaşlar, bileğen, şöyle büyük leğenle bileğen yoğurdu böyle. Ondan sonra söve söve yaptı. Buzluk için Ramazan hazırlığı diye de yazmış. Buzluk için yapıp yapıp Ramazan'a hazırlık yaptı. İki tepsi yaptı fırın tepsisiyle. Dondurdu. Ondan sonra poşetlere koydu. Dondurucuya at. Bir yemek yapacağın zaman hemen çıkart. İçine koy. Arkadaşlar kıymamızı yoğurduk. Şöyle güzelce. Çok güzel oldu. Kim o? Kapıyı tut.
Selam gençlik.
Aleyküm selam. Neredeydin?
Ne yapıyorsun lahmacun?
He, lahmacun yapıyorum. Böyle lahmacun hiç olur mu?
Niye fırına getiren getiriyor böyle?
Böyle bembeyaz.
He.
Bak.
Geçer.
Elini yıka.
İyi.
Patatesleri şu havuç soyacağı var ya.
İyi.
Ondan soy hadi. Ablana yardım et.
Hmm.
Şöyle.
Abdullah kapıdan kontak mısın?
Hmm.
Belli.
Aradın mı Mehmet abini?
Hmm.
Ne dedi?
Yarın gelecek. Ay yarın diyorum. Akşam gelecek.
Buraya.
Hmm.
Gel çay iç diyelim. Geç o.
Gel, gel otururuz dedi.
Gel kaçak çay içiyor.
Belki dışarıda otururuz anne.
İnşallah gelir.
Furkan'a baktım. Herhalde ya gideriz ya da iş olur diyor. Yani de akşam diyor yanınıza geldiğimde haberleşiriz diyor.
Neredeymiş şimdi?
Yeni eve girmiş.
Yeni eve mi girmiş?
Hmm.
Mersin'e gitmiş gelmişler mi?
Ne Mersin'i?
Dedi ya oğlum, o da oğlan Mersin'e götüreceğim şey dedi.
Abisini?
Birinin işte ne bileyim ben.
Aa, şeyi Mersin demedi ya.
Ya.
Osmaniye dedi.
Osmaniye mi?
Osmaniye demedim abla.
Bilmiyorum.
Osmaniye dedi.
Bunu böyle yaptım arkadaşlar. Yine böyle söbe söbe yaptım. Tepside yaptıydım ona o zaman. Patatesli yaptıydım yine. Tepsi yaptım. O zaman eşimin asker arkadaşının annesiyle babasını çağırmıştı. Dur bakalım Ramazanlıkta sağlık şeyine göre akşamki misafirimize de söyledik. Kirvemiz onlar. Onlara da söyledik, dedik yemeğe çağırırsak gelir misiniz?
Anne.
Bir dakika oğlum. Dedi sağlık şeyine bağlı dedi. Bakalım dedi. Kısmet dedi. Öyle kaldı.
Şimdi bir pazartesi günü oruçlu mudur?
Yok. Salı günü. Yani tutabilirsen pazartesiden tut. Şaban'ın sonu.
Üf, ben fırına nasıl gideyim?
Ne var şeyde, ne onun adı?
Hava serin zaten Abdullah.
Hava serin.
Neresi serin? Bugün yanıyordu Allah'ıma.
Sen yanıyorsun.
Oğlum Ramazanlıkta onlar söhürde açarlar.
Anne bende bir şey fark ettin mi?
Tamam, söhürde açarlar, tamam mı?
Ne?
Ondan sonra öğlene kadar yatarsınız.
Biliyorum biliyorum.
Öğlende gidersin, bir şey olmaz. Orada da öğlenden sonra zaten vakit çabuk geçiyor.
Gene aynı şeye geliyor.
He?
Gene aynı şeye geliyor.
Tamam, öğlenden sonra vakit geçiyor ama.
Anne bir şey fark ettin mi anne?
Ha. He, tamam, tıraş olmuşum.
Başka?
Oğlum şu kara yerlerini niye almadın bunları?
Belli anne ya, doğrayırken yapacağım.
Soğana baktım bugün arkadaşlar. Amanı 30 lira soğan. Aman Allah'ım dedim, bu neci? İyi ki 3 harflilerden almışım o gün.
Ekmek alayım mı?
Al.
Kaç tane? 1, 1, 1, 1, 6 tane.
Ne bileyim işte al.
3. Çok
Bak.
Ne oldu kız?
Kestiğim yer.
Öbür türlü, öbür türlü. Öbür türlü. Ha öyle ha. Bunlar da çok uzun.
Ne sert kız bu.
Hı. Yapma oğlum öyle çocuğum.
Allah için bir bakabilir miyim şu şeylerin şekillerine?
<laughs> Arkadaşlar böyle doğradı Abdullah.
Ay o ne?
<laughs> Şimdi arkadaşlar buna ne getirelim? Buna biber de konuyor da arkadaşlar, bendeki biberler de çok zehir gibi. Onlar koyarsam şimdi yiyemezler. Acı olur. Zaten köftesini biraz acılı yaptım.
Koyma o zaman.
Şunu et rendele dedim sana Rümeysa.
Anne hangi birini yapayım acaba?
Onu rendele, onu doğrama. Havuç 15 liraya var, 10 liraya var arkadaşlar pazarda. Turp yine aynı. Yeşillikler bağı 10 lira. Soğan, maydanoz, tere, roka hangisi olursa. Marul 15'e var, 10'a var, 20'ye var. Ben 10 liralıktan aldım. 10 liralık tabi biraz 20 liralık gibi büyük değil, ufak ama olsun, ufak olsun ama zaten 2-3 salata yapıyor. Eskisi gibi salata da yiyesiniz gelmiyor. İnsan gençken yani canı istediğinde ne yerse onu yer arkadaşlar. Hastalık belli bir yaştan sonra şey olduktan sonra vallahi insan istese de zaten yiyemiyor. Hani bana bazen diyorlar ya işte et yiyorsun falan filan. Aa şimdi bundan sonra ben et de doğru düzgün şey yapamam yani. İleride kolesterolüm iyice şey olursa, tansiyonum iyice şey olursa et de yiyemem doğru düzgün. Arkadaşlar düzdüm. Şöyle çok güzel oldu şeklini. Şöyle köfteleri de çiğden bastıracağım ben. Köfteleri de üstüne şöyle.
Ha, fırındaki gibi olacak yani. Fırında değil de tencerede olacak. Şöyle. Şunu da şuraya koydum şöyle. Yerleşmiş olur. Bakın çiçek gibi de dizdim. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Sosuna biraz su arkadaşlar. Azıcık tuz yine. Kıymam yağlı ama yani orta yağlı. Ama şöyle şey yapacağım. Kıymalar çok pahalanmıştı arkadaşlar. Et balık kurumunda aradım sordum. Abi dedim kıyma ne kadar dedim. 230 lira dedi. Et ne kadar dedim. 360 lira dedi. Yani şey olursa arkadaşlar, eğer bulunduğunuz bölgelerde et balık kurumu varsa gidin oradan alın. Güç yetmiyor. Bir yemek kaşığı şöyle dolu fazlasıyla biberle domates salçası karışık benim arkadaşlar. Ona çünkü güç yetmiyor. Hem şeye, ete hem kıymaya o kadar şey oluyor ki, pahalı ki. Ben onun için et balık kurumundan alıyorum, daha şey oluyor. Ben şimdi şey olsa gidebilsem Adana'ya gitsem zaten adam başı birer kilo veriyorlar. Çocuklarına gidebilsem şöyle birer tane alacağız Ramazanlıkta yemek için.
Tavuk göğsü falan. Tavuk, but, göğüs tüm olarak <clears throat> çok uygun arkadaşlar. Dışarıdakinden fazlasıyla uygun yani. Çok şey. Hem karlı oluyorsunuz. 500 liraya ben mesela 1000 lira verip ben şey yapacağım. Buradan 2 kilo kıyma alacağım mesela. Ama ben 1000 lira veririm. Oradan 4 kilo kıyma alırım. Ne kadar karlıyım. Ama bana yakın değil işte, uzak. Heh, sosunu da döktüm arkadaşlar üstüne. Ağzında aha, kapattım. Bu yavaş yavaş pişsin arkadaşlar. İftara da zaten daha var. Bu pişsin. Ben bir yandan da pilavımı pişireyim arkadaşlar. Rümeysa cacığı yapıyor. Şu kabı kacağı da bir yıkayayım. Sofrada görüşmek üzere.
Bu telefon şey takas edeyim anne sana satayım onu benim telefonu.
He oğlum he.
Senin telefon nanayı yemiş.
Sen yabancı dersen sana 10 milyara vereyim.
Ben gider 10 milyarı üstüne daha koyarım. Tabi o para bende olursa.
Bir şey diyeceğim, onu annem 1,5'a aldı.
Daha güzel.
Ne?
1,5 muydu? 4,5 muydu?
1600.
Ha. 1600'lük telefonu ikinci el 10 milyara mı satacaksın?
Tabi.
Bir de ikinci ele.
Garantili. Bir gün. Alan
Yemekleri yanına koymadım mahsus. Çünkü pilav sıcak diye ağzınız yanmasın. O da sıcak, o da sıcak. Onun için.
almayan pişman, alan bin pişman.
Sen reklam yapma, sus. Şu Abdullah'daki keyif kimsede yok yemin ederim var ya.
Ha lan. Yedi köyün ağası gibi oturmuş şuraya bak hele.
Abdullah göstereyim mi sana?
Yok, gösterme oğlumu.
Niye?
İşte nazar değer oğlum.
Ha?
He. Tipe bak.
Bana gelince de zoomluyorsunuz.
Lan yine benim çorabı giymiş arkadaş ya.
Abi seni göstereyim.
Yok.
Niye?
Rümeysa milleti göstermeye ne kadar meraklısın.
Sana da nazar değer.
Ay kafam çok kötü ağrıyor.
Sana da nazar değer.
Şşt.
Ay benim de kafam ağrıyor.
Çay içsene oğlum.
İçtik. Çay da geçirmedi başımızın ağrısını.
Of.
Anam.
Keşke ben de öyle dövüşebilsem. Ay çok güzel görünüyor valla. Aa, bak.
Hiç sevmem bu yemeği.
Yeme o zaman.
Karşımın ucuyla.
He.
Üç kere geçtim avrat. Allah.
Üç kere de.
Kolay gelsin.
Dört oldu.
Geldim. Gittim geri geldim. Üç oldu işte. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu Ankara'da kaç gün?
Ha bunu mesela niye gülerken böyle 32 dişini birden gösteriyor?
Bilmiyorum.
Bak bak gülüşe bak şöyle.
Bir daha gülersem.
Ya bir havuç da mı koydun lan?
He.
Ay sevmiyorum diye bak ya az bir şey katmış bana.
Sevmediğin şeye niye çok katıp da mındar etsin?
Ya ben sevmiyorum demem, seviyorum demem.
Bu yeter mi kızım?
Yeter.
Köfte iki tane koydum ama.
Çok bile o.
Çok bile.
Ay. Ben lafın gelişi dedim, bu da bana katıldı.
Yandı yandı vallahi. Aa.
Ben hususu şey yaptım, şöyle dağıtsana.
Çok doldurmuş yavrum bunu. Ay.
Ben türtür açayım mı?
He.
Yok kalemi aç.
He, zaten donuyoruz.
Valla ben donmuyorum da.
Ben üşüyorum.
Başım ağrımasa çok iyi olur.
Yanıyor anan, ateşi var.
Ateşim de varmış, babam öyle diyor.
Benim hem başım ağrıyor hem üşüyorum.
Abdestim bozdun ha.
Of, sıkıtlığım var. Gider alırsın. Arkadaşlar bugünlük menümüz bu kadar. Benim kafam çok ağrıyor. Daha fazla uzatmayacağım.
Söyleyeyim mi?
Bugünkü videomuz böyle. Cacık, patates yeme, pilav. Allah bundan geri koymasın. Allah olmayanlara versin. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.